Şimdi ne oynuyoruz?
Hayatta kalma mafya.
Modu mu?
Evet.
He. O da bu var.
<laughs>
Bu.
Bunda birazcık havalansın.
Ya ne yaptın lan?
<laughs>
Neyse. CD anlam girdim. CD yorumlara yazayım.
Çok korkuyorum. Bak bakıyorum.
İs. Aa.
TikTok'a döverim.
CD işe olması CD.
Bir şey bakacağım.
Şimdi TikTok'ta döverim. Kik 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 kik.
Abi.
Aa, ne?
<laughs>
Ne bu? Al al al. Bak buradaki dökülmüş yapraklar yakıt yakıt.
Baka bak. Baka bak.
Ya yakıt toplasana.
Ne yok. Şey yakıtlı.
Bak bir kere biz oynamıştık. Mağara adam olmuştuk.
Evet.
Tekrar mağara adam olarak. O çok izlendi. %27 izlenme ne?
Ama bir de aldı.
Tank, evet tank mı? Bekle bekle. İnsan aklıma bir şey geldi.
Aa, abi o da beraber vardı değil mi?
Çalış sen ben oturacağım. Çalış sen ben oturacağım. <laughs>
Ya sen sandalye. Ne?
Yapılıyor ya. <laughs> Çalıştıracağım bak seni. Çalıştım. <laughs> Ben otururum sen çalışırsın. Şaka yapıyorum abi arada. Aa gömür.
Ne?
Gömür var. Ama ilk başta çalışmaması maza.
Neredesin?
Beyninin ortasındayım.
Hı?
Beyninin ortasındayım.
Burada mısın?
Yo. Uzaya çıktım ben uzaya.
Allah. Allah.
Ben Game Mode 1'e geçtim, elmas bulmaya gidiyorum.
Ah, abi. Bu bana bu saldırmıyor mu abi?
Suya değmezsen saldırmıyor. Onu öldür çabuk. Elinde büyülü mızrak var. Çabuk ona vur vur öldür.
Kaçıyor sana ben. Güle güle.
Öldü öldü. Eğer suya değmezsen seni öldürmüyor o. Onun elinde büyülü mızrak vardı.
Ben kaçıyorum.
Ay büyülü mızrak alma fırsatını elinden kaçırdın. Ya öldürseydin ki suya değmemiş hazır.
Gördüm, tamam tamam dedi.
Ama artık suya değdi diye sana saldırabilir. Bekle biraz ben geleceğim.
Allah.
Suya değdin diye sana saldırıyor.
Öldürdü adam. Adam öldürdü beni.
Bekle geliyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşimin nerede olduğunu nereden görüyorsun diyeceksiniz.
Seni öldüm. Seni öldüm. Arkandayım. Arkandayım.
Nerede lan o?
Arkandayım diyor. Bak. Buradayım. Buradayım. Mesela sen var mıyım?
<gasps> Mızrak düştü.
Ne? Ne?
Sevinmeseydim keşke.
Ne?
Bir gıdım canı var.
Ne sor?
Bak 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 bende ne var?
Evet.
Bak bende ne var? Bak bende ne var? Bak bak bak. Yapma. E baba. Aha. Zut. Bak evimizi dekorasyon, mağaramızı dekorasyonlaştırabileceğiz.
Takmadım. <laughs>
Bak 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 bende ne var?
Ya çıplak var.
Bu ses ne? Tamam al.
Bak çıplak var.
Yo.
Ya var.
Pardon.
Güzel.
Yanlışlıkla oldu.
İnek. İnek. İnek.
Bunları kullanayım ya. Bak benim bakırlarımı alırız. Bak benim bakırlarıma sakın alma. Yoksa senin kafana mızrak atayım.
İnek, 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 inek.
Benim mızraklarımı alırsan kafana... Yok benim bakırlarımı alırsan kafana mızrak atayım.
Bekle diyor, bekle. Bakacağım. Ha, eğitiyor mu?
Hı hı.
Evimiz.
Alacağım işte.
Ama
Alma sakın. Tamam mı? Alırsa seni öldürüp tekrar alırım.
ben de almak istiyorum.
Bunlar benim bakırım ya maalesef.
Oha.
Bakın ben, bakın, bakın, bak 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 bak.
Abi siyahlar nerede acaba?
Silahları onda yapamıyoruz. Silahların da masası var. Silah masasından yapılıyor silahlar.
Hadi masa.
Ya silah masası işte.
Hadi. Hadi.
Sen bilmezsin.
Tank buldum.
Ya tank işte. Orada tank var. Bekle sana.
Abi bak tankısı buralar da ekiyor.
Ha?
Tankısı buralar da ekiyor.
Ya vallahi yapmak bir ömür sürer.
Ne diyorsun sen?
Ben bularım şimdi de. Bulmaya gidiyorum TNT'ye. Hayır.
Onun için kumla barut lazım. Barut için Creeper'ı öldürmek lazım. Creeper'ı öldürmek için mağaraya inmek lazım. Ya da mob farmı yaparız.
Abi sen bana kız ver dedim KP. Öldüreyim sonra tetiği vereyim sana.
Bakır kılıç vermem sana ama asla.
Allahümme. Bak ne bulduğuma bak.
Nice. Abo.
Ne?
Çiçek bulmuşsun.
Ya bak suratına bir.
Lan. <laughs>
Ne?
Ya kitap craftlayabiliyorum.
Ne?
Bakın güncellemesi çok iyi olmuş ya.
Sen ismini.
Keşke
Bekle diyorum bekle. Hadi bekle.
suyumu biraz daha ileri alsaydım da diyeceğim de Lifeboat var şimdi. Aa, boya yaptı. Boya yaptı.
Ne?
Boya yaptı. Artık o yünü kırmızıya boyayabiliyorsun.
Nasıl?
Basit.
Sudan mı?
Hayır. Hayır, ona değil. Ona değil.
Neden?
Çalışma masasına tıkla.
Tıkladım. Koy.
Aa. Aa, bak. Aa, kırmızı yün yaptım. <laughs> Neyse. Me.
Sandım artık.
Peki. Kop.
Ben de uzaklara gidiyorum.
Uzaklara gitme. Sonra seni bulamam. <laughs> Aha. Aa, ben tablo yaparım bak kendime. Tablo yaparım otururum.
Sen hala yasak. Sen de hala yasak, çok gelişmişsin.
Biraz köpendim.
Bu abi. Sopa buldum.
Bulamam seni.
Sopa buldum. Sopa buldum.
Bak sen şu mavi yerdesin, bulurum bak seni.
Ne?
Görüyorum şu an seni. İsmini görüyorum bak. Bulurum seni.
Buraya basın
Ben sana bir şey. Gel.
Abi hasta oldu ya. İyi sopa vermişsin.
Benim yanıma gelmek zorundasın.
İyi sopa almışsın.
Benim yanıma gelmek zorundasın.
Sen ismi de. Ama hasta oldu.
Mağaramızı birinci günden yapamayız. Bir ay bekleyeceğiz.
Neyi?
Mağaramızı birinci günden yapamayız maalesef.
Önceki
Abi sen ismi diyor.
Tamam.
Ne ışıklı? Ya burada niye ışık var?
Aha, bunun yerine.
Ocak mı?
Ama bitiyor. Ama korkmana gerek yok.
Evet de koyayım. Açacağım. Attı. Atayım. Attım aha.
<laughs>
Lan ben de tekrar
Miray al bunu, tamam mı? Bu bakır şeyi mağaramızı yaparken lazım olabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Aldın mı sen? O demirleri. Al al tamam al.
Lan yok, zombi saldırdı.
Bana et de. Abi. Al şunu.
Ne?
Onu. Senin.
Sen de kalsın bakın. Bir tane bakırdan bir şey olmaz.
Al. Tamam. Aa bak bende de var.
Miray maalesef bunu yapmak zorundayız.
Ne?
Geçici bir
Değil mi böyle?
zombi öldürüyor.
Göster geldi.
Sen niye saldırıyorsun? Bak sen yere doğru kaz.
Sade
Yer altına doğru kaz sen.
Kaşıyor.
Kaz. Ben sana kürek verdim ya, kürekle kaz.
Abi kayadı oldu be. Ama abi adam kaşı. Bunu.
Tamam. Üstü kapat. Üstü kapat. Yukarıyı kapat.
Tamam. Çok güzel abi.
Bekle. Tamam.
Burada mı yaşayacağız?
Şimdi bu alaya da kaz. Bak benim hayır oraya kazma. Benim gösterdiğim yere kaz. Hayır oraya kazma. Hayır sana.
<laughs> Sen değil.
Bak gel bu toprakları kaz. Bunları kaz. Sandalye var bende.
Tamam şaka.
Sandalye koyacağım.
Şaka şaka.
Kaz.
Şaka.
Sandalye koyacağım, oturalım.
İki tane sandalyem var mı?
Bekle. Sen buraya ben...
Allah.
Bak ben buraya, sen karşıma benim.
Ben sandalyeye oturacağım.
Bak ne yapalım?
Yapak. Bu en büyük tek bence.
Bu geçici bir alan. Geçici bir alan bu.
Tamam yapak o zaman.
Bitti bir dakika.
İndim. Kazak mı?
Yok kazmayak.
Ben dedim.
Yok kazmayak bir ay. Oturacağız burada. Burada sabah olmasını bekleyeceğiz. Ben de o sıra videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar sabah oldu.
Abi sandalyeler.
Koş. Aldım ben. Bende bir tane var.
Yani iki tane var ya.
Tamam. Aa, koş. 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 Zümra koş.
Abi.
Yanındasın değil mi?
Ya ben daha yeni çıktım.
Gel gel.
Nasıl?
Allah.
İsmini ne diyor?
Patladı.
Şartı mi?
Yok, creeper.
Creeper mi?
İskelet senin ben kafana
Abi sen yapacağın şey var çünkü niye onu öldürmedin?
Ya öldüremedim direkt patladı. Allah Allah.
Sen, abi neredesin? Ben seni duyamıyorum.
Arkandan vuracaktım diye. Neyse odun ihtiyacımızı hemen gidermeye başlayak.
Ben nereye kaçtım şimdi? Başı.
Kürekli kazma yalnız. Kürekli onlar yavaş kazılır ve küreğinin canı boşu boşuna gider.
Abi sen baba sosu yani.
Ağzımla. Bende la.
Konser mi? Anne onu yapacağız.
Sendeymiş.
Ya ben de değil.
Bir envanteri aç görüyorsun.
<laughs>
Niye çaldım bunu?
Ne diyeyim koyayım. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Onu yapacağım.
Bakalım ne?
Bak ben dedim var abi.
Tamam odun.
O da dedi abi. Ben bak.
Onu boşuna boşuna yapma. Git kendine kazdığın odunlarla biraz.
Abi sen akılsız mısın? Saklandığımız yere bununla kapatıyoruz.
Ne?
Saklandığımız yere bununla kapatıyoruz.
Dur.
Neyse. Ben gidiyorum birazcık da ağaç kasmaya. Bacağı yakaladım da.
Yalnız ya onları sen yapmana gerek yoktu ki. Ben de bir sürü odun var.
He? Anladım da. Niye bu geldi?
Ölmüş. Ölmüş. Ben sana mı? Ben sana mısın?
Abo sülalesini çağırdı. Ay. Ay neredesin? Tamam.
Abi. Tasma masası hadi.
Ne? Ben de.
Olsana.
Ay ay.
Senin haber. Müslüman tırmanıyor. Tırmandım ben. Ben de söyledim.
Ya yok, bu da mızraklı mı olmuş vardı.
Ne diyorum? Arkada bekle.
Ya burada mızraklı vardı, her an seni gebertebilir. Neyse.
Oh. Abi. Eşyalarımızın gitmesi yok mu? Artık
Envantere koyu açtım. Hay Allah.
Eşyaları. Abi eşyalarımız.
Ya sen bu olmuş boş ver ya. Mızraklıymış mızraklıymış. Ha bende de mızrak var.
Abi arkandayım arkandayım.
Allah.
Yakında lan.
Bizim acil maden inmemiz lazım. Çok az madenimiz var çünkü.
Tamam.
Bak bakır kazma yaptım. Bakır kazmaya dokunmamışız bile. Yani o derece maden yapmıyoruz.
Görüşürüz.
Ne? Ben takip ediyorum değil mi?
Evet.
Bir de mağara beğeneceğiz ya.
Burada baya var. Ama şöyle baya.
O işimizi görmez.
Korkuyorum. <laughs> Lan. Korktun mu?
Bir anda kafama atlarız korkarım ben de.
<laughs> Kapattım kapattım ben kapattım hiç senden.
Bir ay bak maden yapıyorum.
<laughs> Hadi kaçma versene. Kaçma varsa versene. Görüşürüz. Ben de bitti. Kaçmasın.
Kırma bak meşaleyi.
Ben bilmiyorum ki. Ya kaçma. Kaçma sen.
Bekle.
Kaçmayacağım tamam.
Bekle bak. O zaman ben bakır kıracağım. Bakırı bana vereceksin. Çekil.
<laughs> Ben de bakayım. Al attım gitti. Lan baksana.
Ya da o sende kalsın. Ya da o sende kalsın.
Attım hepsini, attım hepsini, attım hepsini. <laughs>
Bekle bakma. Bak ya ben tek konuyu kapatırım. Kırarım sonra senin kafana.
Ben çıkacağım. Ben çıkacağım.
Öl.
Bana bu, bana hadi. Ha ben hadi. Evet. Ben hepsini yapacağım şey ben tutayım. Aslan sırtı. Nasıl oldu, nasıl oldu? Ben bunu nereden bulacağım?
Kendin istedin. Kendin istedin.
Bir dakika. Cidden bunu nereden
Maalesef hilesiz ha.
Ne?
Hile kullanamıyoruz maalesef. Bağırma.
Öldürdüm.
Maalesef ışınlayamıyoruz meğer. Sen o gizliye tekrar gitmeyi düşünmüyor musun?
Evet. Orada ışık var. Oraya gitmem gerekiyor bir tek.
Aha.
Evet. Hepsi gitmeyi düşünüyorum.
Ne?
Su. Orada çünkü. Değil mi? Hadi tam suya dönmüştük. Derdin.
Allahu Ekber. Gelme.
Niye?
Hadi.
Allah! Hadi, hadi.
Biliyor bir tane anam kahvaltıya çağırıyor.